Selam millet. Verinin mutfağına hoş geldiniz. Bugün size veri hakkında çok önemli şeyler anlatacağım. Ne, ne oluyor oğlum burada? Ne oluyor? Emre ne oluyor? Bu kim? Bu kim oğlum? Aynı bana benziyor. Kim ya?
Selam millet. Verinin mutfağına hoş geldiniz. Bugün Kim Petabayt İster yarışması yapacağız. Karşımızda veriyle hiç alakası olmayan biri var. İlk kurbanımız benim tek yumurta ikizim Murat İşyapan. Hoş geldin. Hoş Kardeşim hoş geldin. <laughs> Bize biraz kendinden bahset önce.
Ben Murat İşyapan. Yabancı bir şirkette genel müdür olarak çalışıyorum.
Ne şirketi Murat? Tekstil şirketi mi?
Yok, tekstil şirketi değil. Tekstil mühendisiyim ama tekstil şirketi değil. Yüksekte çalışma şirketi. Yani kimsenin uzmanlık alanı olmayan bir konu. Öyle söyleyebilirim.
Ne? Yüksekte çalışma.
Yüksekte çalışma, evet. Yani insanlar yüksekte kullandıkları işte kemerler, halatlar, güvenlik ağları gibi ürünleri üretiyoruz.
Kaç senedir çalışıyorsun? Hangi üniversite mezunusun?
Tekstil mühendisliği mezunuyum. Uludağ Üniversitesi. beş yıldır bu şirkette çalışıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Bir, asıl biz sana başarılar diliyoruz. Şimdi sonuçta sen benim kardeşimsin. Veriyle ilgili biraz böyle kulaktan dolma bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Nasıl hissediyorsun? Yani veriyle alakalı bilgini benden ya da ne bileyim benim çevremden bilgi seviyen sence on üzerinden kaçtı?
Eksi beş.
<laughs> Eksi beş dedi. Bakalım şimdi asıl şimdi göreceğiz. Şimdi sana on tane soru soracağız, tamam mı? Her bir sorunun kilobayt, megabayt, gigabayt, terabayt ya da petabayt değeri var. Ve aynı Kim Milyoner Olmak İster'deki gibi dört tane joker hakkım var. Şimdi sana joker haklarını söylüyorum. Birinci joker hakkın Emre'mize sorma. İkinci joker hakkın telefon joker hakkın. Annemi arayabilirsin. <laughs> Oğlun Kaan Efe'yi arayabilirsin. Ya da bulursan numarasını Semra Kaynana'yı arayabiliyorsun. Diğer joker hakkın çift cevap joker hakkı. Biliyorsun iki kere cevap verebiliyorsun bir soruya. Dördüncü joker hakkında yarı yarıya joker hakkı. Hazır olduğun zaman başlıyoruz.
Hazırım.
Kim Petabayt ister başlıyor. İlk soru yapay zeka ile alakalı bir soru ve beş kilobayt değerinde. Turing testini hangi bilim insanı bulmuştur? A şıkkı Alan Turing, B şıkkı Albert Einstein, C şıkkı Yılmaz Vural, D şıkkı Ferhat İşyapan.
Yani bu soruya ben kesinlikle Yılmaz Vural diye cevap vermek isterdim ama <laughs> Alan Turing diye demek istiyorum <laughs> şu an.
Yani A şıkkı.
A şıkkı.
Son kararım mı?
Son kararım.
Bakalım doğru muymuş? Evet, doğru cevap. Tebrik ediyoruz.
Turing'den şey yaptım ben sadece.
Bravo. Zaten fikir yürütmen gereken sorulardan. Evet, ikinci sorumuz. Yine bir A I sorusu ve bir megabayt değerinde. A I'ın açılımı nedir? A. Anti-Iron. B. Artificial Intelligence. C. Art of Intelligence. D. Albert Einstein.
Artificial Intelligence. Yani hangi şıkkı hatırlamadığım için onu söyleyemiyorum.
Yani B şıkkı.
B şıkkı, evet.
Son kararım.
Son kararım.
Artificial Intelligence son kararım dedi.
Doğru cevap. Bravo, tebrik ediyoruz.
Çok da kötü değilmişim ya iki soruda.
Çok da kötü. Evet, üçüncü soruya geldik. Ama sorular gitgide zorlaşıyor Murat. Haberin olsun.
İlk iki soru biraz kolaydı sanki.
Üçüncü sorumuz Data Engineering ile alakalı. Yani veri mühendisliği. on megabyte değerinde bir soru. Data Pipeline ne demektir? A şıkkı veri bilimi, B şıkkı verinin borusu, C şıkkı veri aktarım süreci, D şıkkı tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu <laughs> döşeyelim abi, çok güzel olabilirdi. Ama C şıkkı diyorum.
C şıkkı veri aktarım süreci son kararım mı?
Son karar.
Doğru cevap. Tebrik ediyorum. Bravo. Üçüncü soruya kadar çok güzel geldin. Gerçekten tebrik ederim. Şimdi Verinin Mutfağı kanalında yayınladığımız shortlardan bir soru geliyor. Bakalım benim kanalımı ne kadar izliyormuşsun İkiz kardeşim olarak. Şimdi tam da ikizlerle alakalı bir soru. Hazır mısın?
Hazır.
Dördüncü soruya geldik. Dünya nüfusunun yüzde kaçının tek yumurta ikizi vardır? Yani biz seninle yüzde kaçlık bir dilime giriyoruz dünya nüfusu? A şıkkı yüzde yirmi, B şıkkı yüzde birden azdır, C şıkkı yüzde beş, D şıkkı sen gözlüğünü çıkart biz sizi ayırt edelim. Bu biliyorsun <laughs> bize, bize çok şey, küçükken bize çok yapılır.
Sen gözlüğünü çıkart. Sen gözlüğünü çıkart, biz ayırt edelim. Süper.
Küçükken benim sadece benim gözlüğüm vardı. Murat gözlüğü takmıyordu. O yüzden bu bize en çok sorulan soruydu arkadaşlar. Evet.
Ben yüzde birden az olduğunu düşünüyorum ya açıkçası. Ama emin miyim?
Yani. Adam bak hem yakışıklı, bu böyle bir yakışıklılık yok ama. Hem de zeki, ne biçim fikir yürütüyor. B şıkkı yüzde birden az doğru cevap. Şimdi beşinci soruya geldik. Soruların artık gitgide zorlaştığı bir gigabyte değerindeki sorudayız. Megabyte'dan gigabyte'a atladık. Hazır mısın? Data Analyst sorusu. Hangisi S Q L'in açılımıdır? A şıkkı Sequential Quota Labrador, B şıkkı Structured Query Language, C şıkkı Son Quest Legends, D şıkkı Sekel.
Yani zaten şıklar benim aklımda kalmadığı için.
<laughs> O zaman telefon joker hakkını kullanabilirsin.
Evet, bence annemi aramayayım da.
Annemi arama ya da Emre'ye de sorabilirsin. Yarı yarıya joker hakkın var.
O zaman Emre'ye sormak istiyorum ben bunu ya.
Emre'ye soruyor. Dup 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 dup. Emre <laughs> yani oğlum telefon joker değil lan bu. <laughs> Evet, Emre'mize sorduk. Emre'nin verdiği cevap
Için beş şıkkı diyorum.
B şıkkı Structured Query Language dedi.
O zaman benim de son kararım oluyor. Hiçbir fikrim olmadığı için.
B şıkkı Structured Query Language son kararın ve doğru cevap. Tebrik ediyoruz. Bravo. Hazırsan altıncı soruya geçiyorum. yüz gigabyte değerinde bir soru ve Data Science yani veri bilim sorusu. Clive Humby, "Data is the new oil", yani veri yeni petroldür derken neyi kastetmiştir? A. Verinin hiçbir işe yaramadığını.
B. Verinin işlendiğinde paha biçilemez olduğunu. C şıkkı veri yağ gibi akıyor mübarek. D şıkkı artizmi.
B şıkkı. Son kararım. Bu kolaydı.
Verinin işlendiğinde paha biçilemez olduğu.
Böyle olması lazım.
Son kararın ve doğru cevap. Tebrik ediyoruz. Evet, geldik yedinci soruya. Hala üç joker hakkın duruyor Murat. Hatırlatalım. Telefon joker hakkın var. Yarı yarıya joker hakkın duruyor. Ve iki şıkkı birden işaretle joker hakkın duruyor. beş yüz gigabayt değerindeki sorumuz yine verinin mutfağından geliyor. Dünyanın en çok kişi başına çay tüketen ülkesi hangisidir?
Türkiye. Bunu daha yeni izledim çünkü.
<laughs> İşte ya, adam izliyor ya. Ama cevapları söylemeyelim mi?
Söyleyelim.
A. Türkiye.
Türkiye. Son karar.
<laughs> Bir dur ya. B. Hindistan. C. İngiltere. D. Papua Yeni Gine.
Papua Yeni Gine değil. A. Türkiye. Son karar.
A. Türkiye son kararım dedi. <laughs> Doğru cevap. Çok iyi gidiyorsun Murat. Bir petabayta doğru ilerliyorsun. Bir petabaytlık hard disk vereceğiz sana.
Tamam.
Sekizinci sorudayız. Sorumuz bir terabayt değerinde bir data science veri bilimi sorusu. Hangisi istatistiksel olarak bir veri setinin merkezini bulmak için kullanılamaz? A şıkkı mod, B şıkkı mean yani ortalama, C şıkkı medyan yani ortanca, D şıkkı kulak çubuğu.
Sanki kulak çubuğu.
Ama telefon joker hakkını kullanmak ister misin?
Ama telefon joker hakkımı kullanmak isterim ve K N F'yi aramak isterim ben.
K N F'yi arıyoruz.
<laughs>
K N F Bey meşgulmüş.
Mecburen annemi mi arıyoruz?
Kulak çubuğu, hadi attım.
Aa, kula benim hiç aklıma gelmemiş. Tamam, kulak çubuğu. Teşekkür ederim anne, sağ ol.
Babama selam.
Kendinize iyi bakın.
D kulak çubuğu son kararım.
Son karar.
Doğru cevap. Sondan bir önceki soruya kadar geldik. beş yüz terabayt değerinde. Gitgide bir petabayta doğru yaklaşıyorsun. Gerçekten tebrik ederiz. Bu da yapay zeka ile alakalı bir soru. Hazır mısın?
Hazır.
Makine öğrenmede bir model sadece eğitildiği veri setini öğrenirse buna ne ad verilir? A şıkkı underfitting, B şıkkı overfitting, C şıkkı fitting, D şıkkı slim fit.
Yani fitting olması lazım. Şimdi overfitting olduğu zaman fazlasını öğrenmiş olur sanırım. Underfitting olduğu zaman yani daha azını öğreniyor olması.
Soruyu bir daha tekrar edeyim. Makine öğrenmede bir model sadece eğitildiği veri setini öğrenirse, yani bu şu demek.
Tamam.
İşte sen bir modeli öğrettin, bir fiyat tahmini yapıyorsun. Sadece Beşiktaş bölgesindeki veri setini verdin, Beşiktaş bölgesini öğrendi. Sonra Kadıköy'den bir ev fiyatını tahmin etmeye çalıştığın zaman Beşiktaş'taki gibi tahmin etmeye çalıştı ve olmadı. Model başarısız. Sadece eğitildiği veri setini öğrenirse buna ne adı verilir?
Yani underfitting olabilir ya da fitting olabilir sanırım. Bilmiyorum. yüzde elli joker hakkımı kullanacağım ben bu.
Fitting ve slim fit gitti. C ve D şıkkı. A underfitting, B overfitting kaldı.
Eyda.
Zaten hep öyle olmuyor mu? <laughs> Hala çift cevap hakkında var.
Tamam, çift cevap hakkımı da kullanacağım. Ve bu soruda bütün joker haklarımı kullanıp son soruda kendimi Allah'a emanet bir şekilde kendi kendimle bırakacağım.
Hadi. Hadi bakalım. Yalnız e, bir terabayt alamaz <laughs> veriyoruz. Söyleyeyim. Tamam. İlk cevabın hangisi?
Underfitting.
Nap.
Yanlış mıydı? Ay.
Doğru cevap
Overfitting mi?
overfitting olacaktı.
Mantığı ne?
Overfitting, bir model sadece eğitildiği veri setiyle fit etmeye başlarsa buna overfitting deniyor. Yani eğitildiği veri setinde çok fazla yanlı bir şekilde eğitildiği veri setiyle öğrenmiş oluyor.
Neden peki underfitting denmiyordu, overfitting deniyordu?
Underfitting de eğitildiği veri setinin dışındaki verilerle öğrenmiş oluyor. Çok az verim varsa, sparse bir veriyle çalışıyorsan genelde o underfitting olur modelin. Çok fazla aynı şekilde veriyle eğitiyorsan verini ve test etmiyorsan da overfitting olur. Sonuç olarak doğru oldu çünkü iki jokerini de kullanmış oldu. Son soruya kadar geldik.
Yani kendi kendimleyim şu an.
Evet. Bir petabaytlık çok zor bir soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım. Kendime çok güveniyorum. Verinin mutfağıysa kendime güveniyorum.
Süper. İzliyorsun yani kanalı.
İzliyorum tabii ki.
Tamam, o zaman sen zaten veriye hakim olmuşsundur artık. Verinin mutfağını siz de izleyin. Siz de bütün veri dünyasına hakim olun. Dünyada birinin muhteşem bir veri kariyeri, diğerinin sıradan bir tekstil kariyeri yapması ile ün salmış kardeşler hangileridir? <laughs> A. Karamazov kardeşler. B. Ferhat Murat kardeşler. C. Süt kardeşler. D. Kardeşler.
Bu çok zor bir soru gerçekten. O yüzden ben Karamazov kardeşler diyorum. <laughs>
<laughs> Karamazov kardeşler son kararım Murat.
Hayır. B. Murat Ferhat kardeşler diyorum. Ve
Aa, doğru <laughs> cevap nasıl bildin ya? Son kararınsa. Eğer son kararınsa doğru cevap çünkü.
ne kazandım?
Bir petabaytlık
Eternal Pedals.
Veri seti mi? Bomboş. <laughs> Bomboş bir petabaytlık bir harici disk kazandı Murat. Çok teşekkür ederiz Murat'a.
Verinin mutfağında kalın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın lütfen.